Korkunç Şef'ten kaçış oynayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi şuradan ne yapacağız? Bir şey tıkladım. Ne, bu ne oğlum? Evet. Bana bundan lazım. Evet. Yeşil. Şimdi yeşile tıkladım. Lan. Şimdi buna değil mi lan? Hop. Hop. Ben ayaklarım ben. Oo. Hop. Hı. Hop. Evet. Hop. Gitti. Dah dah dah. Bu ne lan? Dah dah dah. Dah. Oh oh. Oh di. Of of of. Ne güzel lan. Of of of. Oo. Şuradan bir bombaya bak. Ha. Ananı. Oo, fake.
Nereye kaçırdın lan? Hiçbir yere kaçamayacaksın. Seni pişireceğim. Gel buraya. Gel lan.
Olamaz. Geliyor. Canavar. Gelme lan. Aa.
Gel buraya.
Gel. Tövbe. Oğlum korktum lan. Lan kafam. Kafam uçtu.
Gel buraya. Kaçma.
Oo, son anda. Şimdi buna basmayacağız. Buna basarsak ölüyoruz. Tamam. Değmedim. Şimdi şöyle yapsak. Buna basmadan hop hop hop. Anahtar lazım diyor. Galiba anahtar nerede onu biliyorum. Ha, şu tablo, kırmızı olan tablo var ya, onlara değmeyeceğim. Şimdi anladım. E ben ne yapacağım? Ha, galiba şurada bir kapı var. Yok değil. Ha, şuradaki. Ha. O kapıya bastığımızda o lazeri keseceğiz. Burada bir anahtar var. Ama anahtar mı kart mı belli değil. Ne varsa. Şunlar değil mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Değmiyoruz. Hop. Şimdi hop. Bunlar değmeyeceğiz. Oh. Ha. Ay, tamam. Şimdi aldık bunu. Nerede la? Ha. Ne şuradan gidelim. Ha, buradan değil, şuradan. Abi, kapılar niye? Oo. Lan. Şerefsiz. Korkunç şefçi beni nereye attı? Fırının içine attı. Püh. Oğlum ben buradan çıkmam lazım. Yakında beni ağzına da sokar. Evet, tamam. Aa, öldü.
Lan. Bunlar kolay ya. Bunlar çocuk oyuncağı. Ekmek yarıyor. Oo. Nefis. Hı. Şimdi buradan galiba şuraya atacağız. Evet, şu bombayı alak. Koy. Bir, iki.
Kaçma. Akşam yemeğimi yap, yemek yapacağım seni. Kaçma.
Ha, yiyorsa yakala.
Ah. Ah.
Bu bölüm. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok güzel, görüşürüz ve bay bay.